Arkadaşlar merhaba. Phnom Penh'deyiz. Kamboçya'nın başkentinde. Geceler aynı bu şekilde. Ortada bir Mekong Nehri var. Şehri ikiye bölüyor. Yerleşim nehrin bu iki tarafına yayılmış durumda. Mekong Nehri. Ülkeyi besleyen çok uzun bir nehir. Keyifli bir yer Kamboçya. Akşamleyin ışıl ışıl. İnsanlar sokaklarda eğleniyorlar, oturuyorlar, yemek yiyorlar. Böyle sahili İzmir Kordon gibi bir nehir kenarı var. Seyyar satıcılar var, bira satıyorlar, kola satıyorlar. Ee, keyifli bir yer Kamboçya. Yarım dolara bira içebilirsiniz Phnom Penh'de. Kamboçya geceleri böyle.